Merhaba arkadaşlar. Evde iş güç bitti artık, duvarları tırmalıyı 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 temizlik yapa yapa yapa. Orayı yap burayı yap, artık bunu aldım evin içinde, vallahi billahi attım kendimi bahçeme. Ne varsa toprakta var vallahi, elektriğimi ceyranımı alsın din attım kendimi işte buraya. Ne yaptım? Aha çiçekler aldım, şimdi onları dikeceğim. Neden? Yaza böyle cennet bahçesinde olalım diye. Sonra arkadaşlar toprağa kesinlikle para vermiyorum. Evdeki çöplerimden mesela elma mı soydum, havuç mu soydum, salatalık mı soydum, kıvırcık mı ayıkladım, yaprakları mı kaldı? Hepsini ne yapıyorum? Bir çuvalın içinde biriktiriyorum. Bakın böyle toprağımı kendim yaptım. Ee, yumurta kabuklarını da atmıyorum. Şimdi onu böyle vuracağım. İçine harmanlayacağım. Böyle işte toprağın içinde oluşan kurtçuklar, solucanlar falan. Onları e, rahatsız ediyormuş o. Zarar veriyormuş onlara. Çünkü neden? Bıçak gibi oluyor ya, böyle solucanların gelişini gidişini engelliyormuş. Yani gideceği yere gidemiyormuş solucanlar. Ondan sonra o yüzden atmıyorum yumurta kabuklarını hiç. Böyle toprağımı da kendim yapıyorum. Çiçeklerim çok güzel bakın. Bu mesela iki senelik çiçeğim gerçekten. Şunun güzelliğine bakın, papatya. Bakın. Bakın. Bu da bir kök ama iki renk açıyor vallahi. Ben de anlamadım bakın. Toz pembe, koyu pembe. Şu beyazları da göster, sarıları. Tamam gel. Sen şimdi hep orayı çekersin. <laughs> Şimdi hep beraber çiçeklerimizi dikelim. Balkonunuz varsa balkonunuzda da yapabilirsiniz. Ee, şeyimi kırıldım ya. Kürek kırıldı. Çöp. Malayla yapıyorum. Malayı vuracağım toprağa. Öyle karıştıracağım. Hepsi toprağımın çok güzel zaten. Hiç karıştırmama gerek yok da. Yumurtalar yayılsın diye vallahi. Böyle çiçekleri çok seviyorum ya. Güzel olan her şeyi gerçekten ben çok seviyorum. Hatta bayılıyorum böyle. Onlarla uğraşırken keyif alıyorum. Hele onlar açıyor böyle var ya, Allah'ım ya Rabbim, bitiyorum bitiyorum. Toprağa gerçekten ne verirsek en güzel şekilde alıyoruz onu. Hiç şüphesiz ki Rabbim veriyor. Ne mutlu bize gerçekten. Yeter ki becerelim, yapalım. Bunları hazır aldım ama.
Çok da uyguna aldım ha. Vallahi çok güzel bir şey. Rengarenk aldım. Bunlar bahçeyi böyle cennet bahçesine çevirecek. Çok güzel. Ama bu toprağa gübre yapma işi var ya, e, biraz zor iş gerçekten. Çünkü iyi muhafaza etmemiz lazım. E, evden biraz uzak olması lazım. Çünkü sinek yapıyor, koku yapıyor. Ondan sonra binalarda pek olacağını zannetmiyorum yani. Anca böyle bahçesi olanlar yapabilir. Şunlar eskiden ne kadar vardı değil mi? Biliriz hepimiz. Çok güzel. Bayılıyorum valla. Altı altından şey görünüyor ama <laughs> olsun, altı önemli değil. Ben şimdi bunu buna oturtacağım. Şöyle şuraya koyacağım. Aha. O orada açacak. Şimdi can suyunu da vereceğim onun. Yani açmama bir şansı yok. Toprağı da zaten çok vitaminli, mineralli. Ondan sonra böyle hepsi harika bir şekilde olacak inşallah Allah'ın izniyle. Hepinizi beklerim yazın. Etleri alın alın gelin, ızgara yaparız valla. Mis gibi. Bir güzel yerik burada. Çaylar şirketten. Ben Şevket'ten. Vallahi bütün gün uğraşırım toprakla, hiç bıkmadan. Hiç. No problem. Vallahi bu toprağa ben de girsem var ya, iki üç tane daha Semiha olur herhalde. Ay. Oh. Şöyle. Çok seviyorum. Tembelliği hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ben hep çalışacağım vallahi. Çalışmayı çok seviyorum. Ana saksılarım nerede benim? Saksılarım vardı ya. Allah Allah. Neyse, demek ki onlar o kadardı. Büyük büyük olsun. Ne kadar geniş olursa o kadar da güzel olur. Ha. Toprak o kadar fosforlu ki. Fosforlu cevriği gibi aynı. Ne güzel. Böyle kek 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 gibi aynı. Ben yaptım. Ben icat ettim. Ben toprağa dönüştürdüm. Çöpe gidecekti. Gitmedi. Toprağa geldi. Toprak oldu. Oy. Ee, biz de topraktan geldik, toprağa gidecek. Toprak ondan güzel işte. Hem var ediyor hem yok ediyor.
Baksanıza şunun rengine bak. Bak. Oy, küsmüş tabii, susuzluktan öleceklermiş markette. Hemen geldim, sularını koydum oraya, öyle bıraktım. Bahçe işleriniz varsa beni çağırabilirsiniz. Günlük elli milyona geliyorum valla. Desem de inanmayın. Laf olsun diye konuşuyorum işte. Oh. Oh, cennete geldiler, cennete. Oh, küçücük saksılara dikmişler yavrucakları. Ye şunun güzelliğine bakın. Ay Rabbim neler yaratıyor Allah'ım, Allah'ım. Oh, oh. Kokmuyor, yalan. Oh dediğim güzelliğine, kokusuna değil. Kokusu yok çünkü. Bunu da buna dikelim. Oh. Ay. Ama bel mel biraz ağrıyor tabii. Böyle durursam ağrır tabii. Böyle durmam lazım. He. Hepsi çok güzel. Hepsi harika vallahi. Heh. Vallahi fındık kabukları, ceviz kabukları. Ben tanıyorum tabii, ne koyduğumu ben biliyorum içine. Portakal, limon kabukları çok çabuk çürümüyor. Onlar biraz daha geciktiriyor, haberiniz olsun. Hani biz de yapalım derseniz. Ama altı ay bir sene duracak, öyle hemen toprak olmuyor. Haberiniz olsun. Ha. Oh. Anam bunun içinden taş da çıktı. Ben taş mı yediydim acaba? Yemişimdir. Benim içime belli olmaz. Oh, vallahi herkes bayılıyor benim bahçeme gelenler. Tembellikten kendileri yapmıyor tabii. Onların da var bahçeleri ne güzel. Ay onu ne zaman aldın? Ay bunu ne zaman aldın? Ay ondan bana da versene. Şundan bana da versene. Ha, size vermek için yetiştirdiydim ben. Ben uğraşayım soğukta, karda, kışta. Size çiçek veririm ben, oldu. Vallahi billahi geç, geçen sene mahalleden biri gelmişti, kadın. Dedim ki ya gelen dedim böyle bir dal versene diye dedim. Onların da var bahçesi dedim. Pazarda dolu dedim, bir lira dedim. İsteyenlere dedim gıcık oluyorum falan dedim. Vallahi on dakika sonra kadın kalktı. Ay dedi şunun dalından bana dedi bir tane versene dedi. E ben nere konuştum, nere gitti? Yani ben böyle bir tuhaf oldum. Şimdi red cevabı almayı sevmediğim gibi red cevap da vermeyi hiç sevmiyorum. Ama e ben de her şeyimi herkese veremem yani. Kardeşim git al, aynısı var pazarda. Var. E paran da var.
Bana dese ki param yok, parasını ver ben de alayım dese vallahi veririm. Ama benim çiçeğimin dalını kopartma. Kopartma, o tam çiçekte böyle çiçek açıyor, coşmuş. Pat diye dalıp kopartıyor. Ben senin kolunu koparsam hoşuna gider mi? Gitmez. Aynı şey benim için çiçeklerde vallahi. Allah Allah. İşte böyle ya, vallahi billahi. Bu da benim bebeklik leğenim. Bunun içinde yıkanarak büyümüştüm ben. Sen niye öksürüyorsun be? Şşt. Hey! Öksürmek yok. Pıskırmak yok. Ondan sonra arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Bunu böyle süslüyoruz. Aha. Böyle güzel güzel. Hoş hoş. Hoş. Heh. Heh. Bunları da çöpe. Koca çiçek bu kadar küçücük saksı olur mu? Ha, bu kadar küçücük. El kadar saksılara dikmişler. Ay. Ondan sonra işte böyle arkadaşlar. Oy. Aha, hep dağıttım her yere. Neyse. Artık ben de buraları temizlemek istiyorum. Pırıl pırıl yapayım. İçeri gireyim. Üşüdüm, dondum valla. Gerçi üşümedim çok. Ben çalıştığım için. Ama kameramanım üşüdü galiba. Elleri titriyor. Ay, onu daha fazla üşütmeyeyim. Öpüyorum. Hoşça kalın.